Bugün benim için çok önemli bir gün. Çünkü bugün ben insanları bulunduğu noktadan alıp varmak istedikleri yere götürecek bir mesleğim olmasına karar verdim.
Taksi şoförü olmak için ehliyet gerekmiyor mu?
Influencer canım. Ben bu evin ilk internet fenomeni olacağım. Tamam, bu evin ikinci internet fenomeni olacağım.
Vay vay vay. Minik kuş sonunda yuvadan uçuyor. Telefonu ver de bir hesabına bakayım. Belki bu yaşlı kurttan birkaç tavsiye istersin. Hmm. Ha, başlangıç için yani. Fena değil. Hmm. Bir konseptin bir tarzın yok. Şu, şu, şu ve şu fotoğrafları kesinlikle silmen lazım.
Ver şunu.
Bence çok haksız değil. Yani bunu diyeceğimi hiç düşünmezdim ama galiba Mert bu işi biliyor.